İstanbul'a gelmeme borçluyum aslında başarımı yani. İnsan ders anlatırken mesela terlermiş, hani bunu fark ettim. Bilkent'inde lisans tarihi yokmuş. Bunu da ancak sınavdan sonra öğrendim ben yani. Cennetin dili Arapça ayrıca cehenneminki ne yani İspanyolca mı? Fatih Terim'le iyi konuşurum bu arada, onu da söyleyeyim. <laughs> Geçen onu fark ettim. Herhalde şey diyor Fatih Terim. Ben direkt videoyu bu arada izlemedim. İki Antalyalı İstanbul'da İspanyolca dilinde tartışıyorsunuz. Bunlar...
Kıymetli dostlar, hepiniz Gençten Gence'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Programımızın bu hafta çok renkli bir konuğu var. Programımızın bu haftaki konuğu Halil Sak. Halil abi hoş geldin.
Merhaba efendim. Hoş bulduk tekrardan. Merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyim. Çok teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz.
Biz deyiz. Teşekkür ediyoruz. Nasıl ortam? Biz size bir güzel bir ışık oyunu yaptık. Neler hissettiniz?
Çok teşekkür ederim. Arka plan için de ayrıca çok teşekkür ederim. Sizin de zamanınızı aldı. Gördüm ben de.
Estağfurullah, estağfurullah.
<laughs>
Şeref duyduk efendim. Abi programımıza çok güzel bir giriş yaptık. Bir lansman tadında oldu. Aynı hızla devam etmek istiyorum. Halil Sak kimdir?
Merhabalar. Adım Halil İbrahim Sak. 98 yılında Antalya'da doğdum. İlk ve orta öğretimimi orada tamamladım. İstanbul'a 2013 yılında geldim. Konfor alanından çıkmak ve kendimi daha da hani geliştirmek için, eğitimimi daha iyi bir şekilde tamamlamak için. Evde ders çalışamadığımı keşfettiğim zaman buraya gelme zamanı geldiğini artık düşünmüştüm. İyi ki de bu karar vermişim, iyi ki de buraya gelmişim diyorum hala. Burada lise eğitimimi tamamladım. Önce örgün eğitimle başladım. Daha sonra açık öğretimle tamamladım. Boğaziçi Üniversitesi Tarih bölümünü kazandım. İstediğim bölümdü. Bir 6 sene kadar da okulu uzatarak vesaire orada okudum. Şu anda İbn Haldun Üniversitesi'nde yüksek lisansıma devam ediyorum. Gene tarih bölümünde okuyorum.
Abi az önce çok güzel bir konuya değindin. Konfor alanı. Konfor alanı nedir? Bize biraz anlatır mısın?
Evet, ister istemez yeni bir konu açmışım sanırım ben. Konfor alanı derken yani aslında şu an İstanbul'da yine benim sanırım konfor alanım oldu. Yani olalı da bayağı oldu sanırım, yani 10 seneyi aştım çünkü. Konfor alanı artık orada çok rahat hissettiğiniz, vaktinizi çok da güzel bir şekilde değerlendiremediğiniz ve kendinizi yani bir gününüzün diğer gününüze neredeyse artık eşit olduğu bir alan, ortamdır. Hani hadisi şerifte vardı sanırım yani. İki günü birbirine eşit olan ziyandadır gibi bir şeydi. Yani tam olarak o ve belki o ikinci gününüz daha kötü, yani daha verimsiz geçiyor bile olabilir. Şu an İstanbul'da belki benim için o hale geliyor mu diye acaba düşünüyorum sık sık. Çünkü 10 seneyi aştı ve hep yani baktığım zaman aynı şeyleri yapıyorum gibi de geliyor bazen bana. Kendimi eleştirerek başladım bilmiyorum ama ben <laughs> kendimi mi gömeceğim. <laughs> Bu programda bu kadar samimi olan daha önce de olmuştur umarım ya.
Tek siz varsınız efendim.
Evet.
En samimi sizsiniz.
<laughs> Kendimi gömüyorum burada. Yani konfor alanı birazcık öyle bir yer ama yani insanlar o yüzden zaten başka yerlere gidiyorlar eğitim almak için. Yani herkesin kendi şehrinde neredeyse artık bir üniversite var. Herkesin için yani eğitim, hani çalışmak olanağı vesaire olsun. Yani insanlar çıkıyor gidiyor ki yani kendilerine daha uygun demeyeyim yani kendilerine daha kendilerini geliştirebilecekleri. Bu tabiri aslında çok sevmiyorum da ben yani sanki böyle bir at yarışındaymışız gibi hissediyorum ama yani durum artık biraz artık öyle oldu. Kendini geliştirebileceğiniz yer konfor alanınız değildir. Konfor alanınızda kendinizi geliştirmek istemezsiniz. Rahat edersiniz vesaire gibi.
Peki konfor alanından çıktıktan sonra bu alanın dışına çıkmanın size ne gibi faydaları oldu?
Yani öncelikle şöyle oldu, yani 2013'te ben zaten artık bir lise öğrencisi artık olmuştum. İstanbul, yani en büyük o zamanki isteklerimden biri de yani İstanbul'a gelmekti. İnsan elinde ne yoksa onu daha çok böyle merak ediyor, onu istiyor, onu elde edince çok mutlu olacağını sanıyor. Tamam belki İstanbul'a geldikten sonra da çok yalnızlık da çektim. Çok ne bileyim çevremdeki arkadaşlar kendi şehirlerinden vesaire geliyordu. İlk gittiğim mesela okulda ben şehir dışından gelen sadece 4 öğrenci vardı. Onlardan biriydim yani. Diğer ikisinin gene bir açıklaması vardı. İstanbul'a yakın illerden geliyorlardı. Benim açıklamam çok daha zor oluyordu. Antalya'dan Başakşehir'de bir okula gelmiştim falan yani. Ama onun bana çok katkısı da oldu. Daha çok kitap okudum, daha çok ders çalıştım. Yeni insanlar keşfettim. Kendi nasıl desem geçimsiz özelliklerimi keşfettim mesela. Yani evdeyken hani hepimize az buçuk oluyordur ailenizin, özellikle annelerimize neler çektiriyoruz. Yani onlar bizim kahrımızı çekiyor. O bazı istenmeyen özelliklerimizi bize söyleseler bile biz naz yapıyoruz vesaire falan ama gerçekten yani konfor alanının dışına çıkmak her şeyden önce bir en azından aile evinden bir uzaklaşmak oluyor hani. Ve iyi bir adım olur konfor alanından çıkmak için yani cümleyi öyle daha Türkçesiyle daha öyle toparlayayım. O bakımdan yani en azından ondan sonraki direkt o senede bile olmasa sonraki senede daha iyi ders çalışabilmeye başladım. Kendimi keşfettim. Hani uzun uzun günlükler yazıyordum o zamanlar tabii günlük tutuyordum. Radyo dinliyordum. Yani müzik zevkimden derslerime kadar birçok şey aslında iyileşti, değişti. Yeni insanlarla tanıştım. Birazcık daha sosyal olmaya başladım. İlk defa bir işte okulun tiyatroları olur ya, o zaman tabii ben İmam Hatip'te okuyordum. Tiyatro olarak da tabii çok büyük bir konu yelpazemiz olmuyor bizim. Yani Çanakkale olabiliyor, Kutlu Doğum olabiliyor. Ben de bir Çanakkale tiyatrosunda falan oynamıştım hatta yani. O zaman birazcık da özgüvenimi falan hani keşfetmeye başladım. Yani bu şekilde diyebilirim.
Liseyi İstanbul'da okudunuz.
Evet, liseyi İstanbul'da okumuş oldum yani.
Daha sonra üniversite. Üniversite nasıl bir gelişim süreciniz oldu? Hangi bölümden mezun olmuştunuz?
Ben tarih bölümünden mezun oldum. Yani tarih bölümünü zaten ortaokul yıllarımda yanılmıyorsam onu istiyordum. Bizim evde de zaten o zamana kadar açıkçası iki tane tarihçi vardı. Tarih okumuş, tarih okuyan. Benim de birazcık belki ilgim onlardan da gelmiş olabilir ama birazcık da hani şey de vardı. Bende biraz dile de ilgi vardı. O yüzden dil öğrenebileceğim bir yer de arıyordum hani böyle daha çok. O zaman işte Boğaziçi Üniversitesi'ni duyuyordum. İşte hani dil öğrenme imkanlarının iyi olduğunu falan duyuyordum. O zaman işte İspanyolcaya biraz ilgim vardı, İtalyancaya biraz ilgim vardı yani. İspanyolcaya daha çok vardı sanırım yani. İtalyanca birazcık daha sonra zamanlarda başladı. Bu dilleri hani işte birazcık öğrenmek istiyordum ve Boğaziçi Üniversitesi'ne gitmek istiyordum. Ama o zamanlar birazcık çekiniyordum işte kazanabilir miyim, kazanamaz mıyım? Çok da başarılı bir öğrenci değilim ben sonuçta yani. İstanbul'a gelmeme borçluyum aslında başarımı yani. Burada hani ailem yok, şımaracak bir şey yok, hafta sonu yapacak bir şey yok, ders çalışıyordum yani. Açıkçası bayağı bildiğiniz ders çalışma sebebim buydu. Bu kadar basit olabiliyor bazen. Yani bilmiyorum, buraya gelen tabii başarılı arkadaşlar falan diyor. Ben videolarınızı izliyorum hani işte ne bileyim dereceleri var, başından beri çok başarılı bir öğrenci vesaire. Benim durum çok o kadar da öyle değil. <laughs> Benimki birazcık işte yani öyle çalıştım hani amacıma ulaşmak için birazcık çalıştım falan gibi hani öyle söyleyebilirim. Tarih bölümü kazanmak istiyordum ben de.
İnsanlara yani Boğaziçi Tarih bölümünü kazanmak istediğimde çok fazla böyle rahat söyleyemiyordum açıkçası. Birazcık utanıyordum falan, hani ya yapamazsam şimdi herkes dalga geçecek falan filan gibi bayağı bildiğiniz böyle takıntılarım vardı. O yüzden herkese Bilkent tarihe gitmek istediğimi söylüyordum. Bilkent'in de lisans tarihi yokmuş. Bunu da ancak sınavdan sonra öğrendim ben yani. Tercih yaparken 3. 4. sıraya yazmak için aradım, bulamadım orada. Hala dehşet bir kariyer yani, anlatamam gerçekten. <laughs> O derece hiç bakmıyorum. Sadece hani aklıma bir tane şey koymuşum, onu yapacağım. Onu yapamazsam hiçbir daha fikrim yok yani. <laughs> Bu da böyle bir anımdır. Bayağı böyle denizden dönerken falan yaptım bu arada tercihimi yani böyle. Arkadaşlarla böyle sınav bitmiş, Antalya'ya memlekete döndüm. Ne yapalım hani en büyük eğlence ne, denize gidelim dedik. Gittik, geri dönerken de böyle işte o zaman bir tercih yapabilecek imkanım yoktu evde. Galiba öyle bir durum vardı. O yüzden yani ben de işte birinden rica ettim falan, işte otobüste telefon açtı bana, o şekilde söyledim, o şekilde yazdım falan yani. Ama tabii bunun öncesinde çok ciddi bir ders çalışma dönemi de tabii var yani. Açık öğretime geçtiğim son senede epey sıkı ders çalıştım. Yani en azından sözel bölümü olduğu için hani kendim yapabileceğimi düşündüm. Açık öğretime geçtim. Kendim sıkı bir şekilde çalıştım. Kitapları sağdan soldan bir şekilde elde ettim yani. Bu şekilde sıkı bir ders çalışma dönemim oldu.
Abi sen konuşurken bir not aldım. Dil öğrenmeye meraklıyım diye bir cümle kurdun. Kaç dil biliyorsun şu an, hali hazırda bildiğin bir dil var mı?
Yani ben konuşurken yeni konu açıp duruyorum sanırım.
İngilizce dışında.
<laughs> İngilizce dışında yani İspanyolcam İngilizcem kadar iyi olmasa da hani var. İtalyancam da İspanyolcam kadar iyi değil ama hani konuşurum yani bazı konularda.
Bu merak nereden geldi peki?
Merak nereden geldi? Fatih Terim'den iyi konuşurum bu arada, onu da söyleyeyim. <laughs> Merak nereden başladı? Merak öyle çok ciddi bir şeyden hani böyle bir sebebi falan yok yani, ne bileyim İspanyolcaya çocukluğumdan beri ilgim vardı. Niye? İşte kültürü, tarihi, İspanyol insanları kafamda benim öyle canlandırıp kurmam herhalde çok büyüttüm meseleyi, bilmiyorum. Daha sonra gördüm hani ya o kadar da seni benim gibi. <laughs> Her neyse yani ilgim nasıl başladı? Daha çok böyle işte video oyunları olsun ya da ne bileyim oyunlarda duyduğum bazı kelimeler falan olsun. Medya, televizyon, şudur budur. Hani bir şekilde işte insan görüyor, ilgi duyuyor falan. Mesela yani İtalyanca ilgim daha çok hani Assassin's Creed oyunuyla oldu bile diyebilirim. Yani Assassin's Creed 2 ile yani geçiyordu. İtalyan kültürü oyun resmen. O oyunu oynayıp da yani İtalyan kültürüne aşık olmayan çok az insan vardır. Daha sonra ama İtalyanca derslerinde de yani Boğaziçi Üniversitesi'nde hani gördüm İtalyanca derslerinde mesela İtalyanca'ya ilgi duyma sebebi Godfather filmi olan insanlar da vardı yani. Hani bu kadar da hani böyle çok ulvi, uhrevi, ciddi bir sebep falan aramaya gerek yok bir dili sevmek için, öğrenmeye başlamak için.
Fatih Terim yeterli olur mu İtalyanca öğrenmek?
Fatih Terim yeterli <laughs> olmayabilir. O bana da yani İtalyanca ne zaman hani bir konu falan açılsa şu kelime de şu demektir falan filan işte hani bir yerde gördüğümü söylesem falan herkes bana şey aynı şakayı yapıyor. O yüzden bunu ben burada söyledim. Herkes bir şeyler diyor bana böyle oggi hanno fatto bene bir şey bir şey bir şey. Onu da bir anlayamıyorum falan çünkü insanlar hani böyle tam kelimeleri birleştirerek falan söylüyor. Yanlış söylüyorlar sanırım onu. Geçen onu fark ettim. Herhalde şey diyor Fatih Terim. Ben direkt videoyu bu arada izlemedim. Oggi hanno fatto bene diyor.
Oggi hanno fatto bene, però domani chissà.
Yani bugün iyi yaptılar hani literally öyle demek ama yani sanırım şey demek istiyor orada. Hani bugün futbolcularını değerlendiriyorsan bugün iyi oynadılar falan demek istiyor sanırım yani. Doğru öyledir yani. Onu doğru söylemiş. <laughs>
Abi peki İspanyolca, neden İspanyolca öğrenme gereği hissettin?
Evet, en çok ona vakit ayırdım sanırım yani İngilizce dışındaki herhangi bir yabancı dil bakımından hani öyle söyleyebilirim.
Yani işte dediğim gibi hani daha çok kültürü vesaire hani mesela ilgimi çekiyordu ve birazcık da kolay olduğunu da düşünüyordum. Hani dünyada birçok galiba 500 milyondan falan fazla insan yani şey öğreniyor İspanyolca hani konuşuyor. Yani çok yani konuşabileceğim, pratik edebileceğim de bir dildi. Yani şu an tabii ki Türkiye'de çok da fazla bulmuyorum ama hani akademik anlamda da hani böyle az buçuk. Yani mesela şu an çalıştığım bir birincil bir tarihi şey var, kaynak var elimde ve İspanyolca. Yani mesela şu an onu çeviriyorum, ona çalışıyorum hani. İspanyol topçuluğuyla alakalı bir şey. Yani 16. yüzyılın sonlarında hani yazılmış bir eser. Yani şu an aslında şey tarih hani okuyorum, hala devam ediyorum. Alanıma falan da katkısı var yani. Dediğim gibi İspanyolca başlamam aslında yani böyle ileride böyle bir şey yapacağım falan çok da düşünmüyordum aslında ben. Hani çok basit şeylerle başladı. Dediğim gibi hani az önce dil öğrenmeye başlamanız için çok da böyle büyük bir sebep vesaire aramanıza gerek yok. Yani çünkü bazen böyle bir şeyler duyuyorum hani çok da bu da yani şey yapmak da istemem ama hani diyorlar yani cennetin dili Arapçadır falan. Hani o yüzden Arapça öğrenmeye çalışan çok olmuştur. Ben de İmam Hatip yıllarımda birazcık ne birazcık ya bayağı bildiğin sınavını falan <laughs> aldık biz onun. Hani birazcık seçeneğim yoktu ki yani. Ama yani sanmıyorum hani böyle bu tarz şeyler açısından çok yola çıkılmaz gibi. Yani cennetin dili Arapçası ayrıca cehenneminki ne yani İspanyolca mı? Desene ayvayı yedim ben yani. Yani böyle böyle olmaz sanki. <laughs> Ne dersiniz?
İtalyanca, İspanyolca ve son olarak İngilizce.
Dediğim gibi yani bu Türkçe dışında öğrendiğim yabancı diller tabii ki en iyisi İngilizcem en iyi. Yani C1 falandı en son sınava girdiğimde inşallah daha düşmemiştir o. <laughs> Yani İngilizce üniversitede hallettim. Tabii ki İngilizce de hani sevdiğim bir dildi. Zaten zorunluluk yani herkes hani az buçuk yani herkesi de severdi ama aynı zamanda. Çünkü bir dili öğrenmek hani şey çok etkili bu arada. Yani gençken öğrenmeye başlıyorsunuz ve gençken sizin daha çok ilginizi çeken şeyler hani dili sizin kulağınıza gelmesi, ekosu vesaire hani böyle insanlar havalı da geliyor hani bazı diller. Gerçekten böyle bir şey var. İngilizce hani bu açıdan ya birçok kişinin oynadığı video oyununda, izlediği dizide, şurada burada filmlerde falan yani duyduğu zaman cool bulduğu da bir dil. Ama zaten zorunluluk ama bu sevmenizden hani çok etkili de oluyor tabii öğrenmeniz için. Tabii ki Boğaziçi Üniversitesi'nin hazırlığında falan hani öğrettiler. Bir şekilde orada listening, writing bilmem ne falan filan derken baktık hani işte artık konuşabiliyoruz falan. İşte öyle zamanla pratik falan ede ede yaza yaza hani bir şekilde artık İngilizceye epey hakimim tabii ki de.
Abi bütün bu faktörleri ele aldığımız zaman Boğaziçi Üniversitesi Tarih Bölümünden mezun oldunuz. 3 tane dil biliyorsunuz. Bütün bu faktörlerin sizin kişisel gelişiminize nasıl bir katkısı oldu?
Yani kişisel gelişime katkısı. Bu arada bu 3 dil biliyorum diye hiç kimseye söylemiyorum neredeyse. Çünkü yani İtalyanca mesela yani 3 kur aldım. Hani İspanyolca'da gene bir 7 ders falan almıştım. Son ders çeviriydi. Kendi başıma çabalarım falan da oldu vesaire. Ama yani genelde söylemiyorum. Yani 3 dil biliyorum falan hiç demiyorum. Çünkü İtalyanca'ya mesela yani neredeyse onu her gün bir tık daha neredeyse unutuyorum yani. Bana katkısı ama şu oldu. Hani bu dilleri sizin pratik edebilmeniz için dil çok canlı bir şey. Her gün neredeyse çalışmanız lazım. Şu anda da her gün yani biraz bakıyorum aslına bakarsanız. Yani bunları unutmamak için mesela yani daha pekiştirmek için hatta İspanyolca benim ders verdiğim oldu. Özel ders de verdim ve online bir şekilde verdiğim oldu. Yüz yüze verdiğim oldu. Yani bir kolejde falan da hatta haftada 2 saat işte böyle bir atölye gibi falan ders veriyordum 2 sene önce. Sonra unutmayayım diye geçen sene gönüllü bir şekilde Boğaziçi Üniversitesi'nde bir Lang Aid adlı bir organizasyonda ders verdim. İşte gönüllü bir şekilde okulda dersler bittikten sonra hani bizim böyle işte gönüllü proje tabii bu. Yani depremzedelere falan hani böyle yardım etmek için sembolik bir para toplanıyor işte Öğrencilerden dönemlik. Siz de işte onlara ders veriyorsunuz falan yani böyle farklı diller vardı. Önce Erasmus Exchange öğrencileri başlatmıştı bunu. Daha sonra Türk falan da hani almışlardır. Yani ben de onlardan biri oldum aslında bakarsanız. Bu anlamda yani sosyal becerilerim biraz gelişti. İnsanlarla iletişim kuruyorsunuz. Sonuçta dil öğretirken diyaloğa geçiyorsunuz. Yani liselilerle falan da ders çalışmış oldum. Yani onlara dil öğretmeye çalıştım en azından. Yani liseliler nasıldır, bunlarla nasıl mücadele edilir falan hani gerçekten insan ders anlatırken mesela terlermiş. Hani bunu fark ettim. Şu anda da oluyor gene de hani şu an gerçekten <laughs> konuşmak da zor bir şeymiş. Yani bunu öğretmenleri biraz daha iyi anladım. Yani bir insana bir şeyi öğretirken hani ne gibi noktalara dikkat çekilir, hani gençlerle nasıl iletişim kurulurdan tutun sosyal ne bileyim aktiviteler, gönüllülük faaliyetleri nedir? Bu gibi şeylere falan da işte girişmiş oldum. Daha sonra yani Taksim'de mesela bir hiç ziyaret ettiğim yerler değil. Yani öyle bir yerde sırf pratik yapmak için İspanyolca her perşembe akşamları işte Taksim'de bir yerde hani pratik yapılıyordu. Oraya sırf pratik yapmak için 3 kere falan gittim. Yani çok böyle ait olmadığınız bir atmosferde hani böyle orada sırf hani bir ne bileyim İspanyolca pratik yapmak için orada bulunmak, orada yani böyle sonuçta konuşuyorsunuz, pratik yapmanız da lazım. Hani böyle oraya ait olmaya çalışmak, hani o tarz şeyleri falan tecrübe ettim yani gerçekten. Hani hiçbir şey tabii ki almıyordum, vermiyordum. Bir alışverişim yoktu orada yani zaten. Yani öyle o gibi hani böyle şey ayak uydurmaya çalıştım yani. Aslında çok da böyle kendimle çok da hani aynı görüşten olmayan insanlar vesaire de hani oldu. Onlarla da hani böyle tartıştık, konuştuk. Yani iki Türk İspanyolca dilinde hani Türkiye'nin sosyal, ekonomik, siyasi ne bileyim farklı farklı problemleri, sosyolojik yapısı üzerine falan konuştuğumuz oldu vesaire. Hani böyle orada da hatta başka bir Antalyalı buldum. Onunla uzun uzun tartıştık. Sen şu mahalledensin, sen bu işte ne bileyim siz orası şöyle, bizim burası böyle vesaire gibi hani böyle mahalle kapışması demeyeyim de hani böyle nasıl desem Antalya'daki bazı problemler üzerine iki Antalyalı İstanbul'da İspanyolca dilinde tartışıyorsunuz. Bunlar yani güzel güzel tecrübeler oldu aslında benim için. Kendimde birçok şey öğrendim. Kendimdeki pürüzleri, çıkıntıları vesaire de gördüm. Kendimi de çok eleştirdim. Tabii başka bir kültürü de öğreniyorsunuz dil öğrenirken. O insanların işte hani ne bileyim yaşantıları, davranışları birçok hani böyle farklı ne bileyim gelenek, görenekleri falan, yemekleri vesaire. Özellikle İtalyanca'da yemeklere karşı çok yemeklere çok yani bu konular olarak çok, çok işliyoruz yani bu konuları, yemek konusunu vesaire. Onların farklı işleri, yapış vesaire, biçimi vesaire. Diğer sınıf arkadaşlarımın hani böyle o konulara hani böyle özellikle ilgisi var vesaire. İspanyolca'da şey çok oluyor, derslerde şey çok oluyordu bu arada. Mesela sürekli bir içki falan görüyorduk. Sürekli bir midyeli, istiridyeli, tuhaf deniz canlılarlı yemekler falan görüyorduk. Ben onlara karşı biraz daha hani böyle şey kalıyordum tabii yani böyle biraz dışarıda kalıyordum sanki. <laughs> Öyle sırf yani o dili öğrenmek için o gibi şeyleri falan da var yani. Hani böyle her zaman hep istediğiniz tarih, mesela ben tarihe çok ilgiliyim. Tarih konuları falan tabii görmüyorsunuz yani. Hep böyle tank, top, tüfek, silah. Bir dakika ya. Tank, top çok olmadı bu arada. <laughs> Yani şey mesela ben tarihe ilgiliyim. Hani tarih her zaman tarihi konular vesaire tabii ki yani neredeyse hiç bulmuyorsunuz bile yani aslında dersleri görürken. Ama bunları falan hep bir şekilde yani insan orada idare ediyor. Hani öğreniyorsunuz dışarıdaki dünyayı vesaire. En azından ben kendi açımdan öyle söyleyeyim.
Eyvallah, teşekkür ederiz. Abi gelecek hedefin nedir peki? Çok güzel konu başlıklarına değindik.
Bu minvalde gelecek hedefini de merak ediyorum.
Gelecek hedefim yani şu an belli ama bazı aşamaları artık atlattığım için belli. Yani daha önce mesela şey arasında gidip geliyordum. Ya aslında ben dilden falan mı devam etsem gibi. Yani birçok insanda bu şey de olabilir. Yani iki farklı alan arasında da kalabilirsiniz. Bende de işte bu vardı. Yani acaba dilden en fazla ne yapabilirim falan gibi. Yani bir süre hatta TRT İspanyolca'da da çalıştım. Birkaç ay önce yani oradaydım. Ve yani gerçekten aslında hani bazı çalışma şartlarını, bazı şeylerin yani 9-5 çalışmak vesaire gibi hani bana çok uygun olmadığını da gördüm yani. O yüzden gelecek hedefim de akademisyen de, yani direkt öyle söylemeyeyim yani en azından akademiden devam etmek de vardı. Hani dilden bir şeyler yapmak, böyle herhangi bir işte çalışmak, full time işte çalışmak da vardı. Şu an iyice hani akademiye yöneldim diyebilirim. Çünkü hani bana gerçekten uygun olanın bu olduğunu fark ettim. Yani bir şeyler öğrenmek ve bir şeyler üretmek. Sürekli o sirkülasyonda kalmak. Yani hem öğrencilerime ben karşımda işte onlar olacak, onlara konuşacağım. Yani bu arada öğretim öğrenci asistanlığı neydi? Öğretim asistanlığı da yaptım ben bir süre İbn Haldun Üniversitesi'nde bir sene kadar. Ve orada gördüm yani gerçekten sevdiğim işin ne olduğunu artık iyice kani oldum.
Bilgi aktarmayı senin için bu kadar önemli kılan sebep ne? Virgül devam etmek istiyorum. Çünkü bir insan bir evlat yetiştirerek de bir bilgi aktarımı yapıyor. Veyahut da bulunmuş olduğu bir vakıfta, dernekte, oradaki gençlere de bir bilgi aktarımı yapabiliyor. Profesyonel olarak akademisyen olmaya iten sebep senin için ne?
Yani bu yolda devam ederken insan aslında aşama aşama bir yerde aslında artık oraya kadar, profesörlüğe kadar gidiyor. Yani tabii ki hepimiz isteriz de. Yani esas ben bu süreci de seviyorum ama yani ben sadece o sonucu sevmiyorum. Yani sadece onu istiyor değilim hani. Aynı zamanda bu süreçte olmak da güzel. Önünüzden farklı öğrenciler geçiyor. Hani böyle hepsine kendi duygu düşüncelerinizi de bir şeyler anlatmak, yeni öğrendiğiniz bir şeyler öğretmek gerçekten onların gözündeki işte o belki hayranlık diyebileceğimiz o şaşkınlığı vesaire görmek çok güzel bir duygu. Size sorular soruyorlar. Hani sizde onların ortak yönleri vesaire olabiliyor. Eğer ortam çok samimi ise bir oyun platformundan vesaire, bir dizi, film vesaireden de bahsedebiliyorsunuz. Yani onların da ilgisine bağlı. Hani onlar ilgisizken onların ilgisini uyandıracak bir şekilde konuya girip oradan yavaştan derse bağlamak vesaire yani çok hoşuma gidiyor aslında bu tarz şeyler. Yani gençlerin de bana öğrettiği çok fazla şey oluyor zaten. İnsan kendi eksiklerini de görüyor. İki türlü de yani sizi bazen ister istemez düzeltebiliyorlar vesaire. Hani çok benim açımdan da çok güzel bir şey. Hani bir büyüğünüzün sizi uyarması, size bir yol göstermesi vardır. Siz hep böyle belki de hani pasif bir konumda gibi kalabilirsiniz ama bir kendinizden yaşça küçük birinin size böyle yani aslında hiçbir şey demeden kendisinin hani tecrübelerini falan anlatması, size bir şeyler söylemesinden de sizin edinimleriniz vardır. Bu çok daha güzel de olay oluyor aslında. Gözünüzün önünden yeni öğrenciler geçiyor. Onlara da daha samimi olabiliyorsunuz. Onlara ne bileyim aslında bazı konulardaki kendi görüşlerinizi vesaire de söyleyebilirsiniz. Yani ders esnasında. Yani dersle alakalı olacak şekilde tabii gene de. Yoksa çocuklara hani çocuklar başlıyoruz evet yerel seçimlerde yaklaşıyorken falan gibi böyle tabii ki o tarz konular hani her zaman <laughs> zaten hani çok benim de zaten tercihim değildir. Bu anlamda yani öğretmek ve öğrenmek çok gerçekten güzel bir duygu.
Öğretmek ve öğrenmekten bahsettin. Herkese nasip olmayacak şeyler bunlar. Bu anlamda kariyer hedeflerin ilerlerken, kişisel gelişim sürecin devam ederken kendine rol model olarak gördüğün birisi var mı?
Bunu çok da <laughs> yani daha önce çok neredeyse hiç düşünmedim yani. Bazen arıyorum falan ama yani Gözümün önünde belki bu noktada birazcık sanki cevap veremeyeceğim. Yani aklımda herhangi bir kişi çok olmadı. Yani herhangi bir... Yani ben kendimi hani yetiştirmeye çalışıyorum. Vaktimi güzel değerlendirmeye çalışıyorum. Bir sene önceki halime bakıyorum. Yani en büyük rakibim kendim diyerek büyük bir egoya falan bürünmeyeceğim bir anda ama hani böyle geçen seneye göre kendimi değerlendiriyorum. Veya daha önceki zamanlarda daha yoğun bir şekilde kitap okudum veya ders çalıştım veya spor yaptım veya farklı bir alanlara yöneldim veya başka bir ne bileyim aktif güzel bir şekilde geçirdiğim bir vaktim var mı? Onu düşünüyorum hani. Ona göre kendi kendimi hani yenilemeye, daha kendi kendimi aşmaya çalışıyorum. O şekilde söyleyeyim. Bu sorunun cevabı neden İbn Haldun olmasın diye bir düşündüm çünkü zaten İbn Haldun Üniversitesi'nde de okuyordum. Aklıma biraz o yüzden de gelmiş de olabilir tabii ama yani alanıma da genelden çok uzak da değil. Yani bugün sosyal bilimler adı altında yani bu şekilde adlandırdığımız ilimlerin, bilimlerin aslında o zamanki adıyla ilim demiş oldum. Yani aslında o alanda katkısı bulunmuş bir kimse. Hani tabii ki mukaddimesinden de yani bir giriş babını en azından biraz okumuştum. Yani İbn Haldun olabilir derdim.
Halil abi çok güzel bir program oluyor. Gerçekten vermiş olduğunuz bilgiler bizi izleyen genç arkadaşlarımıza yol haritası olacak minvalde bilgiler. Ben senin hayallerini de merak ediyorum abi biraz. Çünkü hedefler ve hayaller arasında terminolojik olarak farklar var. Bize biraz hayallerinden bahseder misin?
Hayallerim yani son zamanlarda yaşadığım olaylardan da hani yola çıkarak daha çok şu an onların etkisindeyim çünkü. Yani TRT İspanyolca'da çalışırken yani çok haber ürettik, çok işte haber yaptım vesaire, altyazı ayar çevirdim vesaire ve aslında birçok yani o zaman yani şu an hala devam ediyor. Yani bu Filistin'deki olan olaylar hakkında çok fazla haber yaptık ve yani gördüklerimi aslında birçok insan yani herkes tam olarak görsün, yaşadıklarımı yaşasın isterdim yani tam olarak o herkes tabii çeviri falan yapacak değil bu durumda ama hani gerçekten en azından çocukların bombalanarak ölmediği, yani çocukların ölmediği bir dünya tabii ki yani şu aralar inşallah hepimizin tasavvurunda vardır, hepimizin hayallerinde vardır. En azından herkesin bu bilinçte olmasını isterdim.
Bundan sonra bir şey söylemek bize düşmez. Daha da soru sormayacağım. Halil abi çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Ne demek?
Gençten Gence'ye konuk oldun.
Ben teşekkür ederim. Beni burada ağırladınız.
Biz teşekkür ederiz. Davetimizi kırmayıp konuk olmayı kabul ettiğiniz için. Programı kapatmadan önce YouTube'un bazı klasikleri var. Bunlara da değinmeden önce programı kapatmadan son kez Gençten Gence izleyicilerine neler söylemek istersiniz?
Yani madem gençlere bir hitap ediyorum, bir şeyler söylüyorum ben. Yani burada böyle yok üç dil bilen, yok şöyle şöyle kendini geliştirmiş, şu okullarda okumuş, mezun olmuş falan gibi hatırlanmak istemem. Yani ben sonuçta açık öğretim mezunuyum ve açık öğretime örgün eğitimden geçerken gerekli olan dilekçeyi bile daha doğru düzgün açıkçası yazamadım. Bugün zaten kaçımız dilekçe yazmayı bile unutuyoruz aslında ama yani bunun dışında o kadar parlak bir öğrenci de değildim. Yani şu anki aslında baktığım zaman ben kendi hayatımı yani kariyer eğer denebilirse onu da aslında o kadar parlak da görmüyorum. Yani Çok yani iyi bir şekilde belki hazırlanamadım da. Yani gün içerisinde belki son sene açık öğretime, yani üniversite sınavına hazırlanırken, şu an üniversite sınavına seneye de işte hazırlanacak arkadaşlar da var. Hani onlar da duymuş olsun. Yani o kadar yoğun bir şekilde, evet siz de varsınız. <laughs> Yoğun bir şekilde hazırlanamadım da. Yani saatlerce çalışıp çok az, yani kronometre tutuyordum. Hani çok az bir saat çıkıyordu. Hani çok az verim alabiliyordum. O şekilde de aslında yani zar, zar zor yani ilk bine falan girdim gerçi aslında ama hani çok büyük bir emeğin karşılığında aslında çok küçük bir başarı elde ettim. Hani çok LYS vardı o zamanlar. Galiba şu an AYT mi öyle bir şey denk geliyor. Yani ona yatırılacak olan harcı son gün falan duydum vesaire. Yani bütün bu leylalıklarım, bütün bu saflıklarım, yani şu an ders dinlerken hala kafamın sürekli dalması vesaire. Yani böyle durumlar falan da var. Yani gençler karşısına çıkıp da işte gençler şunları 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 yaptım ancak böyle oluyorsunuz falan gibi de hani bu tarz bir şey olsun istemem ben yani. Bu tarz bir konuşma olarak anlaşılsın istemem. Hani bu arka planda böyle şeyler falan da oluyor yani. Eğer siz de benden biriyseniz, <laughs> kafanız çok dalıyorsa, hani video oyunlarına çok meraklıysanız, bilgisayarın başından kalkamıyorsanız, ben de mesela uzun bir süre, mesela az önce hala mesela arada bir girip çıkmış da olabilirim yani. Yani onları bir şekilde kanalize edebilirsiniz yani <laughs> kariyerinize. Hani ne bileyim, video oyunlarına en azından İngilizce oynamanızı baktığınız zaman belki ileride İngilizce oynarken katkısı falan da olabilir. Onları bir şekilde göz önünde bulundurursanız iyi olabilir.
Eyvallah, teşekkür ederiz. Abi bu sözleri Gençten Gence izleyicilerine söylediniz. Bir de Gençten Gence izleyip de abone olmayan izleyenlerimiz var. Onlara buradan ne söylemek istersiniz?
Evet arkadaşlar, bu kadar, şunu yapalım, bunu yapalım vesaire de dedim. En son size yani son söyleyeceğim şey de abone olmayı unutmayın. <laughs> Yani birçok insanın da burada emeği var. Bayağı kalabalık bir kadro halinde şu anda buradayız. Abone olursanız benden çok onlar da sevinecek. Ben de sevineceğim. Bu kadar.
Peki, çok teşekkür ederiz Halil Bey. Son cümleleri biraz ağzınızdan cımbızla almış gibi olduk ama bizim için yeterli. Allah razı olsun. Kıymetli dostlar, bizi izlediğiniz için, kanalımıza abone olup yorum yaptığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. El salla abi de. Güle güle. İtalyanca güle güle ne demek?
<laughs> Güle güle. Yani ciao.
İspanyolca.
Yani ciao deriz yani. Hasta luego. Görüşürüz. Hasta luego derim hani.
İngilizce biliyordur herkes zaten.
Nos vemos falan derim. Bye bye.
İngilizce de öyle mi?
Bye.
Bye.
Hı hı.
Görüşürüz.